Ya. Evet, CHP CHP Adana İl Başkanı Burhanettin Bulut'la e, bir aradayız. Burhanettin Bey, Ocak ayında il başkanı olarak atandı. Evet, Daha yolun e, başındasınız, evet. aslen ezdacısınız. Evet. E, demin sohbet ederken, bayağı bir sohbet ettik, onları bir tekrarlamakta yarar var. E, CHP'nin yeni seçim kampanyası ile beraber oluşturduğu yeni dil, e, Ekonomik sorunlar ağırlıklı, sınıfsal meseleler evet. ağırlıklı, e, somut sorunlara somut çözüm önerileri. Buna e, kampanyaya parti tabanınız, parti örgütleriniz intibak edebiliyor mu bu yeni dili? Evet, yani birazcık zorlanmıyor desek yalan olur. E, çünkü uzun zamandır farklı bir dilimiz vardı. O dil dönüşecek, değişecek. Ama şunu söyleyebilirim, çok kısa sürede değişecektir. Çünkü aynı algılar bizim örgütümüzde vardı. İki kişinin kendi arasında sohbetlerken ya biz şunlar söylesek daha iyi olur dediğimiz şeyler şu anda genel merkezin programın içerisine girdi. O eskiyle evet bazen dilimiz daha farklı eskilere dönüyor ama dönüş... eski neydi yeni ne? Eski aslında biraz tarifte sıkıntılardı. Tarif biraz öteleyerek yapıyordu. Yani siyaset tüm insanları kucaklamaken ee, eleştirdiğimiz o kutuplaşmaya biz de vesile oluyorduk. Yani e, bir anda e, öteleyen dili, karşı bir öteleyen dille cevap veriyorduk. Şimdi o yumuşadı. İktidara gelmenin arzusu ve isteğiyle tüm kesimleri kucaklar hale geldi. Bir de tabi burada e, ideolojilerin yumuşaması da etken. E, çünkü artık insanlar salt görü쉬üledi geleceğe dair ne kurgular var ne düşünceleri var ona da bakıyor. Örneğin Cumhuriyet Halk Partisi gelecekle ilgili şöyle bir tarif yaptı bu programda. Eğer siz bu ülkede bu yaşanan süreç içerisinde bir sıkıntı yaşadıysanız, ekonomik, siyasi ne yaşadıysanız biz şimdi size derman olmaya geliyoruz. Örnek diye söylüyorum. 92 yıldır bir roman vatandaşımız milletvekili olmuş. O imkanı Cumhuriyet Halk Partisi sunuyor. İşte bir Ermeni vatandaşımız İstanbul'da milletvekili adayı olacak. Bunu bir tarafa, özgürlükler açısından bakalım. Ekonomi açıdan da türbanlı, e, dindar, Müslüman, Alevi, Bektaş, hiç bundan ayrım yapmadan e, bu ülkede ekonomik sıkıntı yaşayan herkese bir çözüm önerisinde bulunuyor. Taraflık olarak da değil, sosyal yardımları en az iki katına çıkartacağını söylüyor. E, i̇şçisine ayrı bir e, dokunuyor, memuruna ayrı, çiftçisine ayrı. Bu önemli bir şey. E, ülkenin tümüne ilişkin bir program. Bir bölgesine ilişkin bir program değil. Bu bile bizim dilimizin farklılaşmasının en önemli e, göstergesi. Peki... Şöyle bir şey sorsam, seçime hı hı. az bir süre kala evet. bu bildirge açıklandı, reklam kampanyası evet. vesaire. Ama CHP'nin de bir oluşmuş statikosu, hı hı. oluşmuş bir algısı var. Hı hı. Bu kadar kısa süre içerisinde bunu kırmak ve bunu seçime doğrudan yansıtabilmek mümkün olacak mı, yoksa? Şu andaki çalışmalar, reklam çalışmaları bir çok başarılı gidiyor. Genel başkanımızın performansı inanılmaz. Ee, çok ciddi de e, karşılık alıyor. Ama tabii bu tüm kesimlere e, gidilebilir mi? Elbette zor. Biraz daha zamanımız olsaydı, e, örnek diye söylüyorum, yani bu biz bu programı daha önce e, yayınlamış olsaydık, yani bu dili daha önce başlamış olsaydı, belki işimiz biraz daha kolay olurdu. Örgütlere görev düşüyor, Genel Başkan'a, Ankara'ya, merkezi görev düşüyor. Daha çok anlatmamız lazım. E, eğer o anlatımı daha çok insanlara dokunmayı becerebilirsek, başarılı oluruz diye düşünüyorum. Yerelden örnek verirsem biz ana ilçeleri yani büyük ilçeleri, merkez ilçeleri çalışmayı daha çok televizyonlar yani genel merkez çalışmaları noktasından gideceğini düşünüyoruz. Ama gidilemeyen yerler neresidir? Perifer. Tüm küçük ilçeleri örgütlerimiz şu anda yoğun bir şekilde çalışıyor. Genel merkezin bu çalışmalarına örgütler de katkı verirse Belki daha fazla ulaşırız diye düşünüyorum ama tabii çok zor. Üç ay içerisinde bunları tümünü anlatmak, tüm Türkiye anlatmak zor tabii. Peki burada şimdi konuşuyoruz deminden beri ama Hı. özetle söylemek istersek bu yeni seçim kampanyasıyla beraber oluşturulan dille beraber ne değişti CHP'de, CHP teşkilatlarında, CHP'nin vizyonunda, söyleminde esas değişen ne sizce? Şimdi söylemle başlayan bir değişiklik aslında. E, be, belki de Kılıçdaroğlu ilk geldiği gün konuşulan şeydi ama maalesef o olmadı. Çeşitli, yeni CHP dedi ama yeni CHP dedi. şimdi mi oluyor Dedi. Yeni CHP e, kelimesi belki e, bazı partilerimizi rahatsız ediyor olabilir ama şunu söylemek lazım. Yani bir örnek diye söyleyeyim. Dünyanın en güçlü hayvanı dinozorlardı. Ama ayak uyduramadı. İlk yok olan nesilden birisi dinozorlar oldu. O vesileyle ne olursa olsun değişmesi lazım, dönüşmesi lazım. Karşıya söyledikleriyle kendi söylediklerinin buluşması gerekiyor. O vesileyle burada bir değişiklik var. Yani yeni CHP'den ziyade değişen çağa yakalayan yeni anlayışlara hitap eden bir CHP başlamış olacak. Belki de kadrolar değiştiremedik. Söylemle bu kadrolar belki değişebilir. Örnek diye söylüyorum. Çünkü biz e, örgütlerin e, daha gençleşmesi gerektiğini söylüyoruz. Mesela bu dil, Cumhuriyet Halk Partisi'nin bu programındaki dil gençlerin diline daha uygun, daha yakın. O vesileyle ister istemez bu gençleşme, bu kadronun yenileşmesi bununla birlikte başlamış olacaktır. Yeni anlayıştaki CHP bence seçimlerden sonra, ee, çok daha güçlü bir şekilde gelecektir. Ee, bu seçim programı bu kadar kabul görüyoruz hatta örgütlerde. Bu değişimin önüne de geçeceğini zannetmiyorum. Devam edecektir diye düşünüyorum. Ama hep örgütten beri söylenen CHP ve diğer merkez sol partilerde hep söylenen bir işte burada bir takım yapılar vardır. İşte delege ağlığı vardır. Şu vardır, ha, bu vardır. Evet. Bunları kırmak mümkün değildir. Bunlar öyle duvarlardır ki her yenilik girişimi buradan e, geri döner falan. Bunlar açıldı mı? Ee, bir kere ön seçim yapıldı. Ee, ön seçimle yüzde seksen dağıldı. Ö örnek diye söylüyorum. Adana'da delegeleri değil üyelerle ön seçim yapıldı. Bu bile bu bahsettiğimiz e, sıkıntının aşılmasına önemli bir etken. Bundan sonraki süreçlerde de e, ön seçimi e, kurumsallaştırırsak yani gelenek haline getirebilirsek bu delege ağırlıkları işte yani bu tartışmalardan uzaklaşmış oluruz. Ama siz ne yaparsanız yapın Cumhuriyet Halk Partisi iç meselelerle yine gündem olacak. Şimdi dinamik bir parti, kendi iç demokrasisini çalıştırıyor, kullanıyor. Biz ön seçimlerdeki tartışmalarla gazetelere konu oluyoruz. Bir kişinin atadığı milletvekillerine konu olmuyor. Böyle bir haksızlık varmış gibi görülüyor. Bazen partilerimiz de basını suçluyor. Aksine yani bu, bu bizim demokrasideki hareketlerimizin göstergesi. Eğer ön seçimdeki başarıyı gelecekte de yapabilirsek sağlıklı bir hale getiribiz. Delegelerle ilgili de bir şey bulmak lazım. Yani bunu belki bugün konuşmak erken ama ön seçim biraz da üyeyi de yeniden yapılandırmaya da gerekli duyduyulur. Çünkü aidatını ödeyecektir, belli eğitimlerden geçecektir, belli görevleri yerine getirecektir umarım yeni dönemde, çünkü hemen seçimlerden sonra bir kurtay olacak partimizde, yeni dönemde üyenin de sağlıklı bir hale getirilmesinde çalışması yapılır. O yapıldıktan sonra o delege ağırlıkları, parti üzerinde belli isimlerin ağırlıkları bence kalkacak. İşte o zaman gençlere daha çok yer bulacaktır. daha çok nitelik tartışmaları olacaktır. Daha çok ideolojik tartışmalar olacaktır. Ama şimdi biz de genel Türkiye'deki politikanın bir parçası olarak şey tartışmaları, bireysel tartışmalardan öteye gidemiyoruz maalesef. Evet, Adana CHP Başkanı Burhanettin Bulut'la konuştuk. Çok sağ olun Burhanettin. Çok teşekkürler, sağ olun.